Samsun Çarşamba Havalimanı'nda düzenlenen TEKNOFEST Karadeniz'de 6 takımla finalde yarışan Selçuk Üniversitesi, akademik paydaşı olduğu TEKNOFEST kapsamında açtığı standla ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar da üniversitenin standını ziyaret eden isimler arasında yer aldı. Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar bu çerçevede MYS Sancak takımının TEKNOFEST 2022 kapsamında düzenlenen TÜBİTAK elektrikli araç yarışlarında genel tasarım ödülü sahibi olduğu Alparslan isimli elektrikli aracı inceledi.
Konya'dan mı geldiniz?
Evet, Konya'dan geliyoruz.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da TEKNOFEST Karadeniz'de TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal'ı ziyaret etti. Ziyarete Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi ve öğretim üyeleri eşlik etti.